Biz Demirellerden, Türkeşlerden milliyetçilik dersi almayız. Sevgili kardeşlerim, biz milliyetçiliği sokak duvarlarına değil, Kıbrıs'ın topraklarına, Ege'nin deniz yataklarına yazmışız. Biz milliyetçiliği Batı Anadolu'nun haşhaş tarlasına yazmışız.
Ellinci senenin aydın kişisi, zamanı geldi çattı, gel kara oğlan. Bu bozuk düzenden artık usandık. Sen buna bir çare bul kara oğlan, bul kara oğlan, bul kara oğlan. Sen buna bir çare bul kara oğlan.